Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir dakika kedi geliyor. Ee, bugün kaplumbağaya bakacağız, bir dakika. Ha, böyle bir dakika ver ben üstüne bir şey yapacağım.
Arkadaşlar çok sevimli.
Şöyle.
Ay ay hepsi. Seni gidi kedi.
Pisi. Şöyle arkadaşlar dibine kadar getirdim. Bunu salacağız yakında bu arada. Şöyle.
Ay nereye eşi?
Kameraya bak bakalım.
Ha bakın.
Bak bakalım.
Arkadaşlar bu ara artık e, bu kanal Emir Taha ile benim bundan sonra.
Bak kaçırıyor.
<laughs> Görüyor bunu. Beni, beni çok sevmiş.
Belki çok tatlı ama arkadaşlar.
Ben seveceğim.
Artık ikimizin kanalı olacak.
Sen ama beni, beni çok sevmiş.
Belki adı da kuzenler olacak yani şey.
Şöyle.
E, bakmak isteyenler kuzenler yazarsa çıkacaktır umarım. Belki.
Ama daha şimdilik değil.
Ya da Emir Taha. İkisini de deneyin.
Emir Taha Çetiner veya.
İkisini de deneyin. Ya değiştirmeyiz ya da değiştiririz bilmiyorum. O Emir Taha ile bana kalmış. Artık.
Şimdi kendi yerim
Arkadaşlar artık böyle sık sık videolar gelmeye başlayabilir.
Evet, kaçıyor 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 kaçıyoruz.
<laughs> Kaçma. Yavaş diyoruz ama koşuyor bu lan. Çok güzel.
Beni çok sevmiş.
Böyle çok güzel.
Kaçma ya.
Abi beni çok sevmiş.
<laughs>
Bir şey takılmış.
Spor yap spor.
Oha.
Kaç Emir ayağını çek, Emir ayağını çek, Emir.
Ay Emine sen azıcık. Şuraya gitsin daha iyi.
Ha, evet.
Arkadaşlar şimdi durdu şu an. Ne yapacağım? <laughs> Evini düzenlemişsindir. Küçücük bir evi var.
Da yavru da.
Kaç yaşında çok merak ediyorum. Daha minicik bir kaplumbağa.
Allah.
Oha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Öyle yapma ama ya.
Acımaz acımaz.
Yo öyle ya acı, acıması için demiyorum da. Şey ya böyle doğru düzgün tut işte.
Ay şunu tut.
Arkadaşlar çok güzel. Çok yavaş yürüyor.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Ama çok tatlı. <laughs> Hala yürüyor.
Hadi görüşürüz. Kapat. Evet.
Kapa diyorum arkadaşlar ve görüşürüz. Kanalıma unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve
Ve like atmayı ve görüşürüz.